Tel 44. Bölüm. Tüt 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 tüt. Al bakalım. Aa! Yettim adamım. Puh. Ah, ah. Sağ ol patron. İyi misin? İyiyim patronuyum. İyisin değil mi? İyiyim patron. Ve aslanım benim. İyisin değil mi? İyiyim patronuyum. Haydi. Haydi. Hoppa. Hadi adamlarım. Saldırın. Al sana Ayberk'in abisi. Aa, aa, canım. Aa. Sen hain köpek. Sen hain köpek. Bizi böyle oyunlarınızda yenebileceğini mi sandın ha? Böyle küçücük oyununda bizi yenebileceğini mi sandın? Evet ve yeniyorum. Kardeşim adamların da kardeşim kendi adamların da senin adamlarına adı çektiriyorum. Sen böyle oyunlarında bizi yenebileceğini mi sanıyorsun? Evet. Al sana Ayberk'in abisi. Aa vurma. Al sana Ayberk'in abisi. Al al. Aa vurma. Al sana. Yeter. Al sana. Aa tamam. Tamam vurmayı bırakıyorum. Bırakacaksın tabii. Sen kendini ne sanıyorsun? Demir setli sanıyorum. Hop, al sana. Ah. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun ya Rabbi. Patron, demir setlerin hepsi bitti evvelallah. Oy maşallah. Oy maşallah. Oy maşallah benim aslan adamlarıma. Oy maşallah. Oy maşallah. Adamlarım. Zafer bizim. Allahu Ekber. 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 Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şükürler olsun ya Rabbi. Şükürler olsun ya Rabbi. Ah ah. İyi misin adamım? İyiyim patronuyum. Uyumazsa da. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şimdi sıra Demir Setli'nin. Demir Setli'nin kellesini alma vakti geldi. Patron alacağız mı kellesini? Alacağız ya. Vakti gelmişti, geçti bile. Haydi gideriz. Haydi kellesini almaya gideriz. En son abim onu o evin içine sokacaktı. Galiba birazcık da dövecekti galiba. Dövmüştür abim. Abim şu an bizi bekliyordur. Yürüyün gidiyoruz adamlarım. Geliyoruz patron, geliyoruz. Haydi. Abi. Kardeşim. Geldiniz mi? Geldik. Kazandınız değil mi savaşı? Elhamdülillah. Olamaz. Nasıl kazanırsınız? Senin oyunların bizi asar mı? Senin oyunların bizi asar mı? Ben de tam demir setli çıkartıyordum. Çıkartayım değil mi? Çıkart abi, çıkart. Beklenen an geldi o zaman. Geldi ya. Kellen düşecek. Osman düşürebilirsen. Öyle bir düşüreceğim. Adamlar nerede kardeşim? Onlar orada bekliyor. Kellesini alacağım ya demir setliğin. Orada bekliyor. Daha doğrusu sen alacaksın. Yok ya, ben almaktan vazgeçtim. Sen alırsan daha iyi olur. Sen nasıl istersen abi. Yürü bakalım demir setli. Yürü demir setli, yürü. Yürü. Tamam yürüyorum. Koydum kardeşim oraya demir setliği, alabilirsin kellesini. Abi istersen sen al. Yok yok sen al. Tamam abi. Evet. Demir setli efendi. Senin de vakti geldi. Senin de vaktin geldi demir setli. Vaktin geldi. Hop hop. Siz de kimsiniz? Biz Demir Setli'nin arkadaşlarıyız. Evet arkadaşlarıyız. Evet arkadaşlarıyız. Evet arkadaşlarıyız.
Demek öyle. Sen benim hiçbir zaman kellemi alamayacaksın. Ayberk. Alacağım. Birazcık o vakti bekle. Hem de buradan gitmezseniz arkamdaki adamları görüyorsunuz zaten. Hepsi sizi pis pis yer. Ve şöyle akşama güzel bir tavuk eti yaparız. Oğlum ben gittim lan, ben kastım. Ben ne kastım lan? Ben ne kastım lan? Ben ne kastım oğlum? He öyle olur işte. Durun! Beni kurtarmadan nereye gidiyorsunuz? Hiçbir daim seni elimden hiç kimse alamaz. Ayrı kelleni alacağım. Al o zaman Ayberk. Alacağım. Alacağım. Pes etmek yok. Yıkılmak hiç yok. 44. bölümün sonu. Çek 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 çek. 44. bölümün sonu.